Biraz dayanırım. Ne kadar dayanacağım sizce? Allah'ım videoya bak. İzleyebiliyor muyum ben bu videoyu? Nice Greek song, nice Ruski song, nice Spanish song, nice, very good, very good, very good, very good, very good. It's very good, very good arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Yayınımızın sonuna geldik. Bugün de böyle bir yayındı. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bir daha yayın olmayacak. Yayıncılık kariyerimi burada sonlandırıyorum. Bir dakika, çok özür dilerim, çok özür dilerim. İroni zamanı. Yayıncılık kariyerimi burada sonlandırıyorum. Çok iyi bir 1,5 yıl geçirdim sizlerle. Çok teşekkür ediyorum beni takip eden 61 bin insana ama artık bu kadar.